Göstersene bakayım onları. Bir- Birer birer göster. Ben göremedim ama.
Sevdin mi?
Ay ama hepsi aynı.
Hepsi aynı.
Güzel mi?
Evet.
Göster bu, bu tarafa göster. Bize doğru çevir.
Ama ben tutacağım.
Ama biz göremiyoruz, köpekleri görelim. Köpekler nerede? Ha? Ay çok güzelmiş. Çok mu sevindin?
Çok seviyorum ama bu benim işim pepe kalmış.
Bu sanki büyük mü ya? Güzel mi?
Gider baba ama dişikli ama dişikli köpekler.
Başka göster ne var? Başka ne var?
İşte burada iki tane. Bu da var.
Aa, ay çok güzelmiş.
Ay anne baba dişi koymuşlardı almışlar. Almışlardı.
Başka ne varmış bakalım mı?
Bakalım işte bu da var.
Göster bakayım. Aa!
Ben baba buradan neme aldı?
Pullu.
Oldu mu?
Pullu.
Baba hele hala almışlardım baba. İki tane köpeğim var.
Bir sürü olmuş.
Baba ama almışlardım köpeğimi bunları.
Teşekkür et babaya.
Baba bu almışlardım köpeğimi.
Almadım. Bak sana getirdim işte.
Baba ama benim var. Ama almışlardı. Ama köpekler dişi koluyca ama e, dişi koluyla üstüne
Çok çok sevdin mi? Sev, çok sevdin mi onları?
evet ama e, dişi koluyunca e, şey oluyor.
Tamam, babayı öp, öpeceğim mi babayı?
Köpekler oluyor. Ama baba almışlardı.